Palu'dan gelmişim. 1964-65'te buraya gelmişim. Burada ahırı yaptık, evi yaptık. Herhalde bir 50-60 senedir buradayız. Aa, kardeşime diyeyim, bu leylekle geldi. O zaman burada yuva yaptılar. Hala da buradadır. Aa, ondan sonra kardeşime söyleyeyim, deprem oldu, yıktılar. Bir daha geldi yaptılar. Aa, bu sene yine geldiler, TEDAŞ yıktılar. TEDAŞ'tan lec ettiler.
Allah ıslah etsinler. Dedim yıkmayın. Yok yıkacağız. Özel hat çektiler. TEDAŞ yıktılar. Ondan sonra onlar bir daha ikisini de yaptı. Her ikisini de yaptılar. Her sene gelirler. Gelirler burada iki tane yavru çıkarıyor. Gidiyorlar bir iki tane geliyor. Artık daha yavru mu geliyor? Anaları babaları geliyor. Ekmek yese ben veririm. Bazı atarım yere. Geliyor alırlar almıyorlar da bilmiyorum. Kuş yiyorlar, onlar yiyor, ne yiyorlar. Çubuk kırayım. Dalları kırayım böyle yolların etrafına atayım. Geli toplu getiriyor yuvanın üzerine koyayım. Çok seviyorum.
Yaklaşık oldu 60 sene burada oturuyoruz. Yaklaşık oldu 50 sene de buradalar. Depremde yuvaları yıkıldı. Hayvanı tekrar yerler yaptılar yuvalarını. Bu sene de yerler bu yukarıda tel çektiler. Tekrar yıktılar hayvanların yuvasını. Hayvanı tekrar yaptılar. İkinci yuvada yaklaşık ya bir senedir ya buradalar. Geçen sene geldiler. Onlar geç geldiler. Geçen sene böyle Haziran Temmuz ayından geldiler. Onlar ya şey yapmadan, yavru yapmadan tekrar gittiler. Bu sene geldiler tekrar. Biraz yaklaşık bir 15-20 gün ya geç geldiler hayvanlar. Her sene geliyorlar. Şu gördüğünüz gibi oldu, yaklaşık oldu 50 senedir her sene ya gelirler. Dört tane yavru ya yapıyorlar ya gidiyorlar.